Ben rakibim istiyor diye hiçbir zaman bir oyuncuyu transfer ettirmem. Bunu başkanımız da kulübümüz de biliyor. Transfer konusuna gelince bir teknik adam olarak bu konuları çok yersiz buluyorum. Her kulüp her futbolcuya kendi şartları çerçevesinde talip olabilir. Bu doğrultuda verilen teklifler de o oyuncuya ne kadar ihtiyacınız olduğuna bağlıdır. Bir kulüp diğerinin daha yüksek teklif ya da farklı şartlar sunarak oyuncuyu transfer edebilir. Bu konularda çalım atıldı ifadelerini doğru bulmuyorum. En doğru çalım sahada atılır. Onun için biz kendi işimizi yapıyoruz. Bu işin ekonomik boyutları var. Yani bunlar Türkiye şartlarında çok yüksek rakamlar. Bir de siz de takdir edersiniz ki bugün bu sezon farklı bir ortamla, farklı bir durumla karşı karşıyayız. Suudi Arabistan gerçeği. Yani hangi oyuncuya gitseniz oradan çok daha yüksek teklifler aldığı için bazı oyuncuları transfer etmekte zorlanıyor. Bütün kulüpler zorlanıyor. Biz de zorlanıyoruz. Hala eksik oyuncularımız var, sakat oyuncularımız var. Aramıza geç gelenler var. Onları takıma adapte etmeye çalışıyoruz. Bu oyuncularımızın da takıma katılmasıyla, adapte olmasıyla birlikte çok daha iyi bir Fenerbahçe olarak pozitif futbol oynayan, her maçını kazanmak için bu sene dediğim gibi 3 kulvar var. 3 kulvarda mücadele edeceğiz. 3 kulvarda da gidebildiğimiz, alabileceğimiz bütün kupalara talibiz. Lincoln Henrique'yi biz devre arasına kadar dondurduk. Şu an tedavileri devam ediyor. Devre arasındaki durumunu tekrar değerlendireceğiz. Cengiz Ünder ve Merih Demiral'la ilgili şu anda benim burada bir şey söylemem doğru değil. Dediğim gibi bize katkı verecek, kaliteli, Fenerbahçe karakterini ortaya koyacak oyuncuların peşindeyiz. Başkanımız ve yöneticilerimiz de bu doğrultuda çalışmalarını sürdürüyorlar. Bunlar küçük söylemler. Türk takımlarının Avrupa arenasında birbirlerini desteklemeleri lazım. Gerekirken ortamda ayrışma yaratacak sözlerden kaçınmak lazım. Bizim hedefimiz ülke puanını yükseltmek. Avrupa'da mücadele eden tüm ekiplerimizi canı gönülden destekliyoruz. Biz Fenerbahçe'mizin ihtiyacı olan kaliteli oyuncuların peşindeyiz şu anda. Herhangi bölge, isim, mevki belirtmiyorum. Yani bu futbolcu ile ilgili kulübümüz gerekli açıklamayı yaptı zaten. Altını çizmek istediğim bir konu var. Oyuncu hiçbir zaman transfer listemizde zaten yoktu. Bir daha bunu söylüyorum altını basa basa. Ama sonrasında yüzlerce oyuncu gibi bize de teklif edildi. Hem ben hem teknik, taktik olarak bizim sistemimize uygun bulmadım. Hem de yönetimimizin açıkladığı şartlar çerçevesinde transferi gündemine almadı. İkincisi, Bir de bunun bonservis kısmı var. Riskli bir bölümü var. Yani orası da çok muamma, kapalı bir kutu. Yarın yani biz her şeyi hesap edip düşünmek zorundayız. Neyle karşılaşacağımızı bilemezsiniz. Onun için Tete ayarında belki daha üstün, belki daha farklı bize katkı sağlayacak. Biz şu anda başka oyuncularla meşgulüz. Ya şunu söyleyebilirim. Yani bizim şu anda gerçekten takımımızın ortamı çok iyi durumda. Yani arkadaşlık, birbirimize olan saygı, futbolcular arasında, teknik heyet futbolcu arasındaki çok güzel bir bağ var. Gönül bağı kurduk. Kısa bir zaman da olsa aramızda gönül bağı kurduk. Eskiden beni tanıyanlar zaten onlarla aramızda hemen bir kaynaşma oldu. Dzeko, bugün bir Tadic gibi oyuncular yerlerden işte Mert Hakan falan, yani bunlar takıma sahip çıkan oyuncular. Antrenmanlar çok güzel geçiyor. Çok tempolu güzel antrenmanlar yapıyoruz. Geri bildirimler çok olumlu bize. Antrenör olarak tabii ki biz de bundan çok mutlu oluyoruz. Yani şimdi neden olmasın? Yani biz şimdi bütün çalışmalarımızı bu doğrultuda yapıyoruz. Kadro derinliğimizi aramıza katılacak oyuncularla birlikte birazcık daha kaliteli, güçlü oyuncuları kattığımız zaman biz bunları zaten planlayarak bu hamleleri yapıyoruz. Hem şampiyon hem de konferans ligini kazanmak, kupayı da kazanmak, Fenerbahçe'nin olduğu her turnuvada her turnuvayı kazanmak, her kupayı kazanmaktır hedefi. Biz de bu yolda, bu doğrultuda bütün çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Willian Arao, Gustavo, belki bir iki oyuncu daha verebiliriz. Gelecek olan transferlere bağlı.